E, her halükarda devlet üniversiteleri tercih etsinler. İsim olarak değil de maalesef e, şey kısımlarında e, tıp fakültesi e, devlette yapılacak bir şey. Maalesef özel e, üniversiteler bunu birazcık daha maddiyata döktüklerinden dolayı e, eğitim yerine daha çok daha çok parayı düşünüyorlar veyahut da şeyleri düşünüyorlar, e, kazançlarını düşündükleri için e, hiçbir zaman en kötü, bana göre en kötü devlet üniversitesi e, en iyi özel üniversiteden tıp fakültesi olarak iyidir. Onun garantisini verebilirim yaptıklarımda.
Çok doğru söylediniz hocam. Ee, peki tıp okuyacak kişide hangi özellikler olmalı?
Sadece az, az azimli olması ve bıkmaması gerekiyor. Yoksa tüm öğrenciler olabilir. Ee, dediği gibi yani şeyin e, Edison'un dediği gibi tıpı kazanacak kişinin sadece yüzde bir zekaya ihtiyacı var. Yüzde doksan dokuz çalışmak. Çalışmaktan bıkmaması gerekiyor. Azimli olması gerekiyor. Çünkü bizde okumak veya çalışmak bitmiyor. Ee, o kişi onun ona göze aldığı takdirde hepiniz oradaki kaç kişi varsa hepsi tıp fakültesini okuyabilir ama azimli bir şekilde okumaktan bıkmaması gereken özellikle olması gerekiyor.
Çok güzel bir nokta, doğru söylediniz. Stajlar kaçıncı sınıfta ve nerede yapılıyor diye merak ediyorlar.
İlk üç yıl sadece amfilerdeyiz çocuklar. Amfilerde ve laboratuvarlarda birinci, ikinci yıl, bir, iki, üçüncü yıl. Ona zaten temel bilimler diyoruz. Üçüncü yıldan sonraki kısımlara da klinik bilimler diye ilk tıp fakültesi ikiye ayrılıyor. Ondan sonra yani dört, beş, altı tamamen e, klinik bilimlere geçiliyor. E, dördüncü sınıfta belli e, stajlar, beşinci sınıfta belli stajlar. Altıncı sınıf artık intern deniyor. E, altıncı sınıfta sınıfta kalmak yok. E, intern olarak doktor gibi çalışıyorlar altıncı sınıftakiler. E, bir ve iki, üçüncü sınıflar sadece laboratuvar ve ders olarak geçiyor arkadaşlar.
Peki, çok teşekkür ederiz. Mesleğinizi biz gençlere tavsiye eder misiniz diye sorumuzu hazırlamıştık ama onun içerisinde, konuşmamız içerisinde çok fazlasıyla zaten yer verdiniz.
Geçti artık yaptıklarımızda, bence yaptıklarınızda, evet.
Evet. Ee, peki İngilizce tıp içinde önemli mi? Uluslararası birçok alanda yazdığınız makaleler var. Bunun için ayrıca dil eğitimi almak gerekiyor mu?
Şimdi e, önemli noktalardan bir tanesi bu. Yabancı dil mutlaka şart arkadaşlar. Ya tıp eğitimi için değil. Hangi mesleğe girerseniz girin mutlaka ve mutlaka yabancı dilinizi bir ya da iki tane yabancı dilinizi elde etmeniz, yanınıza koymanız gerekiyor. Artık dünya küçüldü. Yani e, eskisi gibi değil. Yani mutlaka e, mesleğinizde hangi mesleği seçerseniz seçin, uluslararası bir anlamda e, iletişim kurmanız, onların kitaplarını okumanız veya onlarla iletişime geçmeniz gerekiyor.
E, şu sıralarda küçük yaşlarda aldığınız yabancı dil gerçekten önemli. Çünkü belirli bir yaşın üzerinde yabancı dili yapmak veya öğrenmek çok zorlaşıyor arkadaşlar. Maalesef biz bunları yaşadık. Bizim e, dönemimizde hakikaten yabancı dil yoktu. Ben e, bunları yaptığımda e, ekstradan çaba sarf ettik. Devamlı tabii ki kurslara gitmek zorunda kaldım. Yurt dışına dille okumak için gitmeye çalıştık kendi imkanlarımızla. E, ama eğer dil bilmezseniz mutlaka eksik kalırsınız. Bu tıp fakültesi için değil, tüm branşlar için e, bence mutlaka bir ya da ikinci yabancı dilinizi e, sağlamanız lazım. Tabii şimdi bu sene ders sınav çalıştığınız için olmaz ama bu dönemi e, bitirdiğinizde, sınava girdikten sonra mutlaka mutlaka üniversitenin birinci sınıfında nereye gidersiniz, eğer yabancı diliniz yoksa bunu tamamlama yönünde mutlaka hamleleriniz olsun arkadaşlar. O boş dediğiniz, rahatlama dediğiniz döneminde en azından bir dil kursu veyahut da dili öğrenmek için mutlaka çaba gösterin. E, belli bir yaştan sonra bunu elde etmeniz çok zor oluyor. Yabancı dil olmazsa olmaz arkadaşlar. Çünkü artık çok global ve dünya çok küçüldü. E, herkes her yerde e, birbiriyle anlaşmak durumunda. O yüzden mutlaka yabancı dilinizi geliştirin.
Evet, çok güzel. Ee, son iki sorumuz kaldı. Pandemi hakkında ne düşünüyorsunuz? İlimizdeki hastanelerde ve sizin hastanenizde son güncel durum nasıl diye merak ettik.
Evet, güncel durumumuz şimdi e, hakikaten e, ikinci dalgayı yaşıyoruz. Ve Tekirdağ olarak ikinci dalgayı birinci dalgadan çok daha şiddetli yaşıyoruz. İlk dalgayı şöyle özetleyebilirim. Daha çok aslında İstanbul ağırlıklıydı ve İstanbul'da sınırlamalar koyulduğu için e, Türkiye geneline yayılmamıştı. Yani ağırlıklı olarak İstanbul yaşadı bunu. E, e, fakat ilerleyen dönemlerde bu e, yayıldı ve e, İstanbul dışına çıktıktan sonra İstanbul'un yaşadığı, eski yaşadığını şu anda tüm Türkiye olarak yaşıyoruz ve çok e, şiddetli bir şekilde yaşıyoruz. Açıkçası e, bizim de e, ilimiz içerisinde de e, e, neredeyse yoğun bakım yataklarımız tama yakın dolu arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim. E, hastalığın e, maalesef de bu şeylerde e, çok dikkat etmememiz, e, mesafeye, maskeye ve temizliğe hep devamlı ısrarla söyleniyor ama ve genelde de işte bu gençlerin e, ağırlıklı olarak bir suçu. Gerçi sizleri şimdi on sekiz yaşından küçük olduğunuz için sizleri evlere hapsettiler ama maalesef bizim üniversite gençliği veya diğer gençliğin bunda çok büyük bir şeyi var. İşte e, gençlerde çok ağır geçirilmediği, geçirilmediği, hafif atlatıldığı düşüncesiyle e, gençler bunu çok fazla taşıdılar, yaydılar. E, o yüzden Diğer genel halkımız da maalesef bu maskeye, mesafeye hiç dikkat edilmedi ve bunun çok acı sonuçlarıyla karşı karşıyayız. Maalesef şu anda salgının dediğim gibi çok yüksek seviyelerdeyiz. Şu anda hastane ilk dalgada hastanede birkaç tane sağlık çalışanı, doktor ve çalışanının pozitif olarak, hasta olarak atlattığımız halde şu anda sayılar yirmileri otuzları buldu. Yani çok büyük bir e, sağlık çalışanı olarak da e, zorlanmaya başladık. Çünkü temas eden e, bir kişiyle kalmıyor. Onun etrafındaki e, onunla temas edenleri de on gün, e, on dört gün karantinaya almak durumunda kalıyoruz. O yüzden e, sağlık çalışanları da yoruldu. İnsanlar da e, yoruldu. Bu çok tehlikeli. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar, işte bu pandemi işte şöyleydi, yok uydurmaydı, yok vardı, yoktu ve benzeri şeylere lütfen kapılmayın. Pandemi, bu Covid salgını var. Böyle bir mikrop var. Ha, bu işte üretildi, üretilmedi, oralar ayrı bir tartışma konusu olur ya da olmaz ama bizim için orası değil. Bu şu anda e, bizim birbirimize bunları yayma kısmında ve birbirimize bulaştırma kısmına dikkat etmemiz gerekiyor. E, o yüzden lütfen e, kendiniz de dikkat edin. Sizler okumuş çocuklarsınız, bilgili çocuklarsınız. Etrafınızdakilere de, annenize, baka, babalarınıza, yakınlarınıza da ve mutlaka e, dışarıya çıkarken maskelerine dikkat etmeleri, mesafeye dikkat etmeleri ve el hijyenlerine dikkat etmelerini hatırlatın. E, durum şu anda e, geçen haftaya göre birazcık daha kontrole girmeye başladı. Onu söyleyebiliriz ama hala çok yüksek rakamlardayız. Hem hastanemiz açısından hem tüm hastaneleri biliyorum dekan olduğum için. E, durumumuz çok iyi değil. Lütfen e, kendinize de yakınlarınıza da dikkat edin. E, bir salgın şu anda en yüksek derecede devam ediyor.
Maalesef hatta bu süreçte de tıp fakültesinin, sizlerin, sağlık çalışanlarının önemini bir kez daha da anlamış olduk. Umarım öğrencilerimiz için de bu bir yol gösterici olacaktır. Peki hocam, son olarak kısa bir şekilde Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesinden de biraz bahsedebilirseniz çok mutlu olacağız.
Tabii. E, şimdi Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi e, yeni e, tıp fakültelerinden bir tanesi. Ancak ben bu tıp fakültesi kurulduğu günden beri buradayım. Yani ben e, işte dediğim gibi Tekirdağlı olduğumuz için e, bitirdiğimiz yere gelip hizmet etmek açısından tıp fakültesi açıldığı günden beri e, buradayım. Geldiğimde tamamen bir tabela e, üniversitesiydi. Fakat o kadar güzel bir şekilde geliştik ki, geliştik derken e, açılır açılmaz e, öğrencilerini kendi okutma şansını yakalayan veya o şans verilen <clears throat> fakültelerden birisiyiz. Bundan dolayı da <clears throat> yani şimdi mesela bizim Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi bünyesinde Kırklareli Üniversitesi'nin öğrencilerini e, barındırıyoruz. Onlar da bizde okuyorlar. Çünkü onların daha yerleri e, yok, e, fakülteleri yok, hastaneleri yok. E, onlar da bizde okuyorlar. E, biz böyle başlamadık. Biz burada başladık. Az sayıda başladık ama o çocuklarla birlikte onları burada güzel yetiştirdik ve eksikliklerimizi e, çok güzel bir şekilde tamamladık. E, ufak tefek e, gerek badireler atlatıldı e, maalesef on beş Temmuz e, sürecinde. Ancak şu anda e, Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi e, akredite olan e, Türkiye'deki yüz yirmi tane tıp fakültesi var, ortalama yüz yirmi yüz otuz tane e, özellerle birlikte. otuz üç tane akredite olan, akreditasyon dediğimiz eğitimini e, tarafsız e, kurumlar tarafından onaylanan fakültelerden bir tanesi. Zaten bu akreditasyonu bu yıl aldık yaptığımızda. Ondan sonra inanılmaz bir şekilde öğrencilerin e, teveccühleri de arttı. Eksik hocamız yok, eksik bölümümüz yok, hastanemiz güzel. E, tabii ki e, Çapa, Cerrahpaşa, Ankara Hacettepe gibi köklü, işte bin dört yüzlerden bin sekiz yüzlerden kalma fakültelerle şu anda aynı seviyede olmamız mümkün değil. Ama kendi yılımızda kurulmuş üniversitelerle, fakültelerle kıyasladığımız zaman e, hepsinden iyi durumdayız. O yüzden e, tabii şunu anlıyorum, şunu biliyorum, e, daha önceki öğrencilerle, bize gelenlerle de konuştuklarımızda Tekirdağ'da büyüdüğünüz için, Tekirdağ'da liseyi okuduğunuz için aynı ilde, aynı üniversiteye gitmek istemiyorsunuz. Ve öğrencilerin genel şeylerinden birisi ama hani tıp fakültesi tercihini ondan sonra pişman oluyorlar. Birçok kişi ondan sonra gelmek istiyor annesinin babasının yanına iyi gittiklerinden sonra gerçi ama yani e, bence e, sizleri özellikle hem bak dekanınız sizden olmak, e, İmam Hatipli olarak sizleri buraya bekliyorum. Sizleri burada görmek istiyorum. Diğer arkadaşlarınızla e, tercih edilebilecek, yani dekan olarak değil, okutulabilecek ve güzel bir şekilde yetiştirdiğimizi düşünüyorum. Dördüncü mezunlarımızı veriyoruz o kadar şey yaptıklarımızda da. E, dediğim gibi ders olarak, hoca olarak eksiğimiz yok. Laboratuvar olarak, hastane olarak eksiğimiz yok.
Gün geçtikçe bu puanlarımız çok daha yüksek seviyelere gelmeye başladı. Hazır fırsat tam sizinle aynı puanlardayız diyebilirim. O yüzden e, aklınızda bulunsun. Tıp fakültesi isteyenlerin mutlaka yazmasını isterim.
Çok güzel. Gerçekten hocam çok güzel bir konuşma yaptınız. Hepsi verdiğiniz tüm kıymetli cevaplar için çok çok teşekkür ediyorum. Çok keyif aldık bu programdan. E, müsaadenizle e, böyle güzel bir etkinlikte sizi ve bizleri buluşturan e, okul müdürüm Sayın Abdullah Şenol'a da bir teşekkür etmek istiyorum. Kendisi de aramızda. E, sözü ona da vermek istiyorum. Sonrasında sizlerin sormak istediğiniz bir şey var mı diye yine sözü size yönlendireceğim. Sonra da yavaş yavaş programımızı kapatmış oluruz. E, Abdullah Hocam çok teşekkür ediyoruz sizlere böyle güzel bir programda bizi buluşturduğunuz için Erdoğan Hocamızla. E, buyurun hocam, Abdullah Hocam söz sizde.
Evet, ben de herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle bize zaman ayırıp bu değerli bilgileri veren Namık Kemal Üniversitemizin Tıp Fakültesi'nin dekanı Erdoğan Hocama çok teşekkür ediyorum. Kariyer günleri kapsamında yaptığımız meslek tanıtımlarını tıp fakültesiyle ve doktorluk eğitimiyle başlattık. Anlamlı, iyi, anlamlıydı çünkü hedefi yüksek tutmak gerekiyordu. Bugün e, Türkiye'de en zeki öğrencilerin, en başarılı öğrencilerin e, gittiği bölümler e, beş yüzden işte yüzden tutun da on yedi bin, on sekiz bine kadar sıralamada e, öğrenci alan bölümler. E, onun için e, bir e, İmam Hatip mezunu olan e, profesör, e, dekan aynı zamanda, aynı zamanda <clears throat> e, okullarımızın mezunu olan e, Erdoğan hocamın örnek e, kişiliğini de e, ortaya işte sunarak e, ulaşılmaz bir hedefin e, olmadığını göstermek, e, çalışıldığı zaman her şeyin yapılabileceğini gösterme adına güzel bir program oldu. Ben teşekkür ediyorum. E, ve şunu da tekrardan vurgulamak istiyorum. E, Erdoğan Bey'in de söylediği gibi e, yıllar önce bu okullardan e, çok e, başarılı, zeki öğrenciler mezun oldu. Bu okullarda okumuş işte <clears throat> e, işte Tekirdağlı Meclis Başkanımız var. Aynı zamanda Erdoğan Bey'in sınıf arkadaşı, hukuk bölümünde çok yüksek yerlerde olan kişiler var. Onlar da çok çok daha başarılı olan okullarımızı biz de bu çalışmalarımızla, bu tanıtım, meslek tanıtımları çalışmalarımızla başarılı hale getireceğiz inşallah. Bugünkü toplantı gayet verimli. Öğrencilerimizin ufkunu açma noktasında güzel bir programdı. Ben tekrardan teşekkür ediyorum Erdoğan Bey'e. Semine Hanım, sizlere teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızdan dolayı güzel bir sunum yaptınız. Aynı zamanda öğrencilerimize de katılım sağlayıp destek verdiler, soru sordular. Bunlara da teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun Abdullah Hocam. Erdoğan Hocam, sizlerin bizlere söylemek istediği, bizlerden istediğiniz herhangi bir şey var mı acaba son olarak? Ya da sizin iletmek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ediyorum Semin Hanım. Gerçekten çok güzel bir moderatörlük yaptınız. Ee, başta Abdullah Şenol Hocama bana bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ediyorum. Ee, öğrenci arkadaşlar inşallah sıkılmamışlardır, ee, zorla getirilmemişlerdir yaptıklarında veya geldiklerinde pişman olmamışlardır. Ama tekrar diyorum arkadaşlar, bizim boşluklarımızı biz artık gidiyoruz. Arkamızdan dolduracak olan kişilersiniz. Hedeflerinizi e, büyük tutun. Sizin buralara gelip bizim e, boşalttığımız noktaları doldurmanızı istiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Peki benim son bir ricam daha var. Hem öğrencilerimden hem herkesten bir ekran görüntüsü almak istiyorum. Bu anı ölümsüzleştirmek için öğrencilerimize rica etsem birer e, kez görüntülerimizi açsak bir ekran görüntüsünü alalım. Ondan sonra da programımızı kapatalım. Olur mu beyler bayanlar? Bir ekranlarda görebilir miyiz sizi acaba? Evet.
Evet, çok güzel olur ya. Arkadaşları bir görelim bakalım yüzlerini.
Değil mi? Yusuf, çok teşekkür ederiz sana. Baştan sona çok güzeldi katılımın gerçekten. Hadi bakalım beyler bayanlar, ben bir görmek istiyorum sizi. Beni mahcup etmezsiniz herhalde. Hemen bir bakalım, bir ekran görüntüsü alalım. Bu akşamı güzel bir şekilde ölümsüzleştirelim. Ee, okulumuzun web sitesinde de paylaşım yapmak istiyoruz. Öğrencilerimizin zorla değil, gerçekten e, severek, isteyerek katıldığından eminiz. E, hem sizi de kendilerini göstermiş olurlar. Gerçekten çok kıymetli e, bir misafir ağırladık. Çok keyifli bir konuşma oldu. İnanın ben çok heyecan yaptım. Benim için bir ilkti. E, ama en çok keyif alanlardan <laughs> biriyim sanıyorum. Çok teşekkür ediyorum tüm görüşmeleriniz için. Evet, patır patır görüntüler de geliyor. E, müsaade ederseniz ben birkaç tane ekran görüntüsü alayım bu esnada. Hep beraber güzel bir gülümseme yapabiliriz herhalde. Çok güzel, keyifli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Bol bol öğrenci katılımlarımızla. Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum Erdoğan Hocam. Katılan tüm öğrencilerimize çok sağ olun. Ee, çok güzel bilgilerdi gerçekten. Umarım birçok öğrencimizi sizin öğrenciniz olarak görmek de bizlere nasip olur diyelim. Çok sağ olun.
İnşallah.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar arkadaşlar.